Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben de amcaoğlu.
Amcaoğlu hoş geldin. Nasılsın?
Süper, sizler?
Bizler deyiz.
Biz deyiz. Arkadaşlar amcaoğlu'nu tanıyorsunuzdur. Tanımıyorsanız kendisi bizim kardeş kanallarımızdan ve kanalın linkini aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Abi senin kanalın ne hakkında yine de bir tekrar söyleyeyim bilmeyen arkadaşlar için.
Tabii ki. Tamamen amatör fotoğrafçılara yönelik bir kanal. Her şeyi sıfırdan başlatıyoruz ve fotoğrafçılık üzerine hem cep telefonu hem profesyonel makinelerle fotoğraf çekiyoruz.
Süper, süper.
Ben çok keyifli izliyoruz. Hatta senin de böyle baş parmak olayın var. Sürekli baş parmak diyorsun. Buradan baş parmağına selam söylüyoruz buradan.
Baş parmak, evet.
Evet arkadaşlar bugün sevgili Fırat ve amcaoğlu bir yarışma yapacağız. Bu yarışmamız hıza dayalı bir yarışma olacak. Tabii ki cezalı, biber yeme cezalı bir yarışma olacak. Bu yarışma bu ünlüyü bıyığından tanıyabilir misin adlı yarışma. Ben 7 tane Türk ünlü, tabii ki erkek <laughs> bıyıklarını size göstereceğim. Bakalım bu kişileri bıyıklarından tahmin edebilecek misiniz? Ben size seçenek vermeyeceğim önce. Bakalım bir yarışma nasıl gidiyor seçeneksiz. Eğer baktım ki ikiniz de çok fazla acı yiyorsunuz, o zaman belki seçeneğe döneriz ipucu mahiyetinde ama seçeneksiz başlamak.
Şey yapabilir miyiz? Yani oynadığı projeyi söylesek, adını hatırlamasak.
Yani film falan mı diyorsun? Olur olur, yani bir şekilde sayarız.
Evet, filmi falan. Tamam.
Ama şöyle, butona bastığınız anda cevap vermek zorundasınız. Düşünmek yok. O yüzden hemen butona basıp daha sonra böyle beklemeyin.
Tamam.
Hemen basıp cevap vermeniz gerekiyor.
Tamam.
Olmaz da ikiniz aynı anda bastınız. İkiniz aynı anda söylediniz. O zaman da biberi ben yiyorum ama zaten bu milisaniyeyi yakalayacağınızı düşünmüyorum zaten.
Ki bence yakarız.
Hadi bakalım, bunu yaparız.
<laughs>
Çirkefliğe de vururum zaten.
Yaparız hocam, baş parmak hocam.
<laughs> Başa başa basıyor. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım hadi.
Tamam. İlk fotoğraf geliyor.
Eyvahlar ola.
Elleri şöyle tutalım lütfen, kolları. Bir deneyelim mi? 1, 2, 3 şöyle gelsin. Basın bir. Tamam, hazırız.
Tamam.
Bu kırılır abi.
1, 2, geldi.
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses.
Sen ama öyle bir sen hakkın yoktu, daha basmamıştın.
<laughs>
Sen diyorsun.
İbrahim Tatlıses.
Bu çok kolaydı. İbrahim Tatlıses. O yüzden sevgili Fırat acıyla başlıyor.
Abi bizi de bilgilendir ne kadar acı olduğunu. Daha hızlı davranayım.
Elle daldım ben buna.
Ay Ali, neyse.
Şimdilik.
Boş ver ya.
Bundan sonrakileri çatalla yaparız.
Urfalıyız.
Urfalı'ya ezelden.
Ya.
Geliyorum aley aley. İbrahim Tatlıses'e bağlar mı?
Valla. Hazır mısın? Devam edelim mi?
Hazır.
<laughs> Adam öyle şey.
Şuraya bir suyla ekmekli bir şey olsaydı ya.
Zaten ceza böyle ceza oluyor. Devam edelim mi?
Evet.
Edelim. <laughs>
Evet, ikinci soru geldi. Bu yüzden basıp cevap vermek önemli. Sen tamam.
Sus Melih.
Soru geldi.
<laughs> Tamam abi hadi. Kenan İmirzalıoğlu.
Dedin.
Ya aynı anda mı bastık acaba?
Yok.
Ben bastım.
<laughs>
Lütfen, lütfen.
<laughs> Tüh.
Şöyle ben sana çıkartayım.
Nasıldı?
Güzel amcaoğlu.
Komple miydi?
<laughs> <laughs>
Yaktın beni Kenan. Ah!
Ama bu bıyıklar çok zor bıyıklar değil, değil mi? Yani çok, çünkü kendilerine özgü bıyıklar bunlar.
Evet, çok güzel.
Bu bıyıkları unutamam ya ben bu acıdan sonra.
<laughs> Unutmaz. Abi sen hazır olunca söyle, devam edelim.
Hazırım.
Hazırsın, tamam.
Hazırız.
Elimiz hazır. Bekliyoruz.
Üçüncü soru geliyor. Gelsin mi?
Gelsin.
Geldi.
<laughs>
<laughs> Kilitlendim, bu kime?
Ben risk alıp sallıyorum. Mı?
Tamam. Tamam.
Sallıyorum.
Tamam.
Berkant.
Berkant kim abi?
<laughs> Aç abi aç.
Sen abi.
Ben böyle kaldım.
Evet.
Hadi canım.
Kadir.
Bu nedir ya? Yeme bizi ya.
<laughs>
Hadi canım.
Bunda hile var Melih. Sen yiyeceksin bunu ya.
Abi ben özellikle bunu Ahmet Kural dersi diye düşündüm çünkü bıyıkların şeklinden dolayı, ama Kadir İnanır'dı.
Ya kulaklardan çıkıyor.
Eski bir fotoğrafla.
Aklıma gelmedi değil biliyor musun?
Valla. Adam alıştı artık.
Evet arkadaşlar.
Ya rahatsın. Sıkıntı yok.
Çok iyiyim.
<laughs> Evet bayağı.
Süper. Kanter içinde kaldım.
Tamam, devam ediyoruz dördüncü soruyla. Sen iki tane yedin, sen bir tane yedin.
Hazırız.
Bakalım dörtte neler olacak. Geliyor. Bir, iki, soru geldi.
Şener Şen.
Bravo Şener Şen.
Vay arkadaş.
Hatta sen ne diyecektin abi?
Şener Şen diyecektim ben de.
Diyecektin.
Eşkıya diyecektim daha doğrusu.
<laughs> Aynen amcaoğlu küçüğünü de
Abi acılar, yani küçükler daha acı. O yüzden büyük ye.
<laughs> Ben de yedim.
yani
<laughs> Biberi yedim. Evet.
Ya zaten girişi sıkıntılı değil.
Onlar bu sıkıntı.
şura böyle bir yanıyor. Ama hastalık hastalık
Hiç, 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 hiç. Bak biz yiyoruz, turp gibiyiz burada vallahi. Her biberden zaten <laughs> Son
dedi 3 gün sonra.
Bu videodan sonra mutlu ol yeteri söyleyebilirim.
sözler. Son sözler.
<laughs>
Açılacak böyle.
Söyleriz abi, söyleriz.
Oho.
Hazırsan devam edelim.
Evet.
<clears throat> Hazır olacağım.
Hazırız.
Beşinci soru geliyor. Geldi.
O kim be?
Heh.
Kimsin sen be?
Şaşırtmacalar, <laughs> şaşırtmacalar.
Şaşırtmacalı soru bu.
İpucu falan var mı?
İpucu vereyim mi?
Evet.
Tamam. İpucu geliyor.
Evet.
Sallıyorum. <laughs> Sallamayayım.
Salla salla.
İpucu gelsin. Oh.
Önce o zaman bir şey şu an kaldırın. İpucunu söyleyeyim. Mahsun Kırmızıgül mü? Cem Yılmaz mı?
Cem Yılmaz.
Masum. <laughs> Masum.
Evet.
<laughs> Ne bileyim abi.
Aa bu Cem Yılmaz ya.
Evet. Bu Cem Yılmaz'dı. Hatta şöyle göstereyim fotoğrafı da.
Ne diyorsun?
Valla.
<laughs> Çok iyi ya.
Aa, bu sefer güldürmedi.
<laughs> Bu sefer güldürme.
Terledik ya. Bittim ya.
Bu tarafla çiğneyim bu sefer de ya.
<laughs> 3-2 oldu şu an durum.
Evet.
Ama yani benim de hakkımı verin. Ben de ipucu verdim sonuçta.
Tabii tabii güzel ipucuydu.
Öyle bir...
Çünkü Mahsun'la da arasında kalınabilirdi.
Evet,
Yok sen onu söyleyince ben de dedim %50-50 şansımız var.
<laughs> Şanssızdı.
Burnum aktı be.
Altıncı soru geldi.
Burak Özçivit.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Buyur abi.
<laughs> Kim buyuruyor?
Sen buyurmuyor musun? Aynı anda basmadık abi.
Abi sen söylemedin.
Aynı anda söyledi.
<laughs>
Hayır söyledi. Aynı anda.
Doğru da Burak dedik ya, Burak.
Yani bu sende.
Sen içinden mi söyledin abi? Nerede söyledin?
<laughs> Demedim tabii canım. Yine mi ben yiyorum?
Ama söylemiş mi yani? Söyler miydin?
Ya bu Burak diyecektim, soy ismini hatırlamıyorum.
Tamam hadi çok yedin.
Hadi devam devam.
Evet.
Devam.
Ben bir şey diyeyim ama bence bu Melih'te. Çünkü sen de destekledin beni yani.
Vallahi mı? Hocam bir tat bakalım nasılmış ya. Bir görelim.
Bu da benden olsun.
Küçüldü ya küçüldü.
Hadi bakalım.
<laughs>
Burak Can'dır.
Bu da benden olsun arkadaşlar.
Evet.
Aynı anda bastın. Sen içinden söyledin. Ben senin içinden söylemeni duydum diyelim.
İşte duygusal olarak katıldım.
Bir şey yok ki bunda ya. Ne yapıyorsun mi?
Edelim abi.
Tamam.
Edelim.
Devam edelim arkadaşlar. Hazırsanız 6. 7. soruya. Şaka yapıyorum abi. Ölüyorum şu an ya. Çaktırmak için gel.
Renginden anladık biz.
Kuyruğu dik tutun arkadaşlar.
Ay. Son soru. Hazır mısınız?
Hadi.
Hazırız.
Son soru geldi. Bunu hayatta kopya vermem. Yersiniz ikiniz beraber yiyin. Hayatta kopya vermem bunu artık.
<laughs>
Ay.
Filmin adını hatırlamıyorum.
Arda Turan mı?
Hayır şey bu ya. Neydi? Oha. Nasıl anladın onu be?
<laughs> İşte bu.
Ne diyorsun?
İşte bu. Çok büyük zar attım ama. Harbiden büyük kumardı bu.
Ah.
Ya. <laughs>
Yandım ya. Abi sen kaç tane yedin ya?
Abi çok.
Yeme istiyorsan kötü olacaksın vallahi.
Vallahi iyi yedim iyi yedim.
İstiyorsan yeme artık ya.
Aa yiyelim ya. Oyunu kurallarına göre oynayalım. Yandım. <laughs>
Adam 4 tane, sen 4 tane yedin değil mi şu anda?
4 tane yedim.
Şu an sayamadım, bir dakika.
Oy.
Ben 2 falan yedim çünkü.
Hayır bir dakika, kuyruğu dik tutuyoruz ama küçüğünü seçmeye çalışıyorum.
Oy.
Küçük. <laughs>
Oy. Abi ben bir tane yedim öldüm ya. Ne yaptınız siz ya?
Dur şimdi dur. Daha sol tarafımda çok fazla çiğnemedim.
<laughs>
Daha yer varsa 3 soru daha sorayım.
Yok yeter. <laughs> Yeter.
Ah. Abi sizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok hakkıyla oynadınız bu oyunu.
Mutlu ol yeter.
Ben bir tane yedim öldüm.
Evet.
Helal olsun, tebrik ederiz.
Ben buradan çok ünlü tanımadığımı veya bıyıklarına hiç bakmadığımı anladım.
Bıyıklar ama bıyıklar konusunda bir uzman var karşımda.
<laughs> Evet.
Vallahi mi?
Evet.
Arda Turan son noktadır bende
Seni tebrik ediyorum abi.
Vallahi
yani.
Seni de tebrik ediyorum.
hocam nasıl başardın ya? Tebrikler vallahi ya.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Nasıl başardın? <laughs>
Ah.
Ya risk oldu biraz da ya.
Arda Turan'ı.
Bir oyuncu vardı. Onun hatları çok benziyor ama Melih'in onu tanımadığını tahmin ettim. Arda Turan'dan.
Şu an siz bulanık görüyorum. <laughs>
Bir yarışmanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben bir tane yedim, çok yandım. Sizi düşünemiyorum ama çok tebrik ediyorum sizi tekrar ve tekrar ve tekrar.
Ben amcaoğlunu gerçekten tebrik ediyorum yani.
Aynen. Sevgili amcaoğlu, iyi ki geldin, iyi ki konuk oldun buraya. Her zaman seni bekliyoruz. Umarım bir dahaki gelişinde daha az acı yersin. Yani rakibin daha fazla yer diye düşünüyorum. Ben onu yiyorum o rakibin.
Teşekkür ediyorum vallahi. Çok acı dolu bir yarışma oldu. Teşekkür ediyorum. Bu arada kanalımda damla fotoğrafı nasıl çekilir içerikli bir video var. Merak eden arkadaşlar şuradan videoyu izleyebilirler.
Çok güzel video arkadaşlar. Dergilerde gördüğünüz o damla fotoğrafı değil mi? O bir sudaki böyle damlayı çekiyorsun değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Aynen. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.